Merzifon Belediyesi araç filosuna kazandırmış olduğumuz engelli nakil aracımızı e, birazdan belediye çalışanımız kıymetli Selçuk Kopan kardeşimizle test edeceğiz. Çok anlamlı bir iş yaptık. Çok anlamlı bir işe imza attık. Sonuçta sosyal dezavantajlı vatandaşlarımızın da seyahat etme özgürlükleri, yaşamış olduğu şehirdeki ihtiyaçlarını daha nitelikli giderebilmek adına bir yerden bir yere ulaşımlarına imkan sağlayacak bu aracı belediye kazandır, belediyemize kazandırmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Selçuk gel bakalım yavaş yavaş. Hem de kendisi kıymet verdiğimiz bir çalışma arkadaşımız. Getir, koy, onları koy güzelce arabanın yanına. Stres yapmayın. Acele atalım. Bu şekliyle üç tekerlekli sandalyeyi ve yanında altı, altı kişilik refakatçi ekibini e, taşıyabiliyoruz. Burada farklı bir ayrıntıdan da bahsetti Selçuk kardeşim. Dedi ki ben orada normalde koltuktan, sandalyeden kalkıp koltuğa da oturabiliyorum. Böylece daha fazla sayıda sosyal dezavantajlı vatandaşımızı bir yerden bir yere nakletmek imkanına sahibiz ama her hasta için bu geçerli olmayabilir. Selçuk tabii hem güçlü kuvvetli, basketbolcu olduğu için de ayrıca da böyle bir ekstra meziyetleri var. Evet. Dikkatli inin, dikkatli inin. Hayırlı olsun Selçuk. Evet, görüldüğü gibi e, her birimiz potansiyel engelli adayıyız. Sadece engellilerimiz değil, yaşını almış büyüklerimiz. Geçtiğimiz günlerde ziyaret etmiş olduğum bir evdeki e, hasta bak, hastanın yakınımızın, hasta yakınımızın ifadesi şu, aynen şuydu. Ben babamı götürüyorum, yüz on ikiyi arıyorum, sağ olsunlar geliyorlar. Yoğun bakımda veyahut da gerekli hastane ortamında tedavisi görülüyor, yapılıyor. Ama eve gelişte sıkıntı yaşıyorum diye. Şimdi bu araçla şehrimizdeki e, tüm sosyal dezavantajlı vatandaşlarımız Doktor Nezih Caner Evde Bakım Hizmetleri birimimizin koordinesinde ilgili yetkili arkadaşlarımızın da kontrolünde bir yerden bir yere nakillerinde bu aracı kullanacaklar. Aracımızın belediyemize yaklaşık maliyeti bir yaklaşık K D V dahil bir milyon altı yüz bin T L civarında bir maliyeti oldu. Helal hoş olsun diyorum. Bu şehrin insanlarına ne yapsak azdır diyorum.